Ziraat Türkiye Kupası'nda 3. tur mücadelesi, günün ilk karşılaşması Karadeniz Ereğli Belediyespor Antalyaspor arasında oynanacak. Her iki takım da şu anda sahada, seyircileri, tribünleri selamlıyorlar. Karşılaşmayı Koray Gençerler yönetecek. Yardımcılıklarını Serdar Diyadin ve Ata Yıldırım yapacak. Karadeniz Ereğli Belediyespor burada zoru başarmak istiyor. Maç öncesinde tribünlerde dua eden, and içen birçok taraftar görmek mümkündü. Düdük çaldı ve mücadele başladı. Karşılaşmaya Eflatun Beyazlı Karadeniz Ereğli Spor başlıyor. Oruç bıraktı sağ kanattan gelme çabasında Karadeniz Ereğli Spor. Köşe gönderine yakın noktada faul yok dedi maçın hakemi. Antalyaspor uzaklaştırıyor. Ata destek veren Barış var. Burak'a gelmedi. Tacı Karadeniz Ereğli hemen kullanıyor. Atak yönü sağ kanat, orta ceza alanına bir vuruş, top ağlarda gol. Gol geliyor. Oruç Balaşlı'nın golü. Karadeniz Ereğli Spor golle başlıyor mücadeleye. Henüz birinci dakika. Ev sahibi Karadeniz Ereğli Belediyespor 1-0 öne geçiyor. Büyük coşku var Ereğli Beyçayır Stadında. Henüz ilk dakikalarda üst üste çok tehlikeli geliyor ev sahibi takım. Orta geldi uzak noktaya, kafa vuruşu, penaltı itirazları da var. Koray Gençerler devam dedi. Burada elle oynamamı, ele çarpmamı karşılaşmanın hakemi çarpma olarak nitelendirdi. Danilo, iki futbolcunun baskısı, top kaybı Danilo'dan. Musa kafayla bıraktı. Top kısa düştü ama Ozan pozisyonu iyi takip etti. Ceza alanı dışından uzaklaştırdı. Ve sonrasında Osman'a yapılan hareket faul dedi maçın hakemi. Şimdi savunmanın arkasına Armel Drol. Drol'ün vuruşu, top ağlarda gol. Gol geliyor. Armel Drol skoru beraberliğe taşıyor. 21 yaşındaki Antalyaspor golcüsü skoru 1-1'e taşıdı. Koray Gençerler'in düdüğü, ikinci yarı başlıyor. Antalyaspor başladı mücadeleye.
Barrada tekrar Harun. Yerden Armel Drol bıraktı. Sert bir şut, top ağlara gidiyor, gol. Gol geliyor. Antalyaspor 2-1 öne geçiyor. Güzel bir organizasyon Antalyaspor adına. İzlediğimiz son gol bu müsabakada 64. dakikada Salih Dursun'un ayağından geldi. Antalyaspor 1-0 geriye düştüğü maçta 2-1 önde şimdi. Orta ceza alanına bir büyük tehlike olabilir. Sert bir şut, top ağlarda gol. Gol, gol, gol. Burak attı. Skorda denge var. Burak önünü boşalttı. Kalecinin sağından topu ağlarla buluşturmasını bildi. Karadeniz Ereğli Belediyespor 2-2'lik eşitliği yakalıyor. Savunma uzaklaştırdı Antalyaspor'da. Bu kez Armel Drol çok hızlı. Armel Drol topa hakim olduğu anda yerde kaldı. Maçın hakemi o noktaya gidiyor ve kart çıkıyor. Rengi kırmızı. Bu pozisyon sonrasında kırmızı kart çıkıyor. Karşılaşmanın nizami süresi Karadeniz Ereğli Belediyespor'la Antalyaspor arasındaki maçta 2-2'lik eşitlikle tamamlandı ve artık 15'er dakikalık iki devreye başlandı. Koray göğsüyle yumuşattı. Antalyaspor'un baskısı var. Şimdi ceza alanında bir tehlike, top ağlarda gol. Ama hayır, ama hayır. Daha öncesinde offside bayrağı havada. İşte pozisyon tekrar ekranlarınızda. Barrada sol kanada bıraktı. Antalyaspor Serdar'la yükleniyor rakibine. Serdar Özkan Bardarda'yı düşündü. Savunma ayak koydu. Tekrar Serdar paslaştı. Mustafa'yla Osman da bu pas trafiğinin içerisinde. Barrada ceza sahası içerisinde. Büyük bir tehlike. Top ağlarda. Top ağlarda gol. Antalyaspor Danilo ile golü buluyor. İkinci uzatma devresi başlıyor. Karadeniz Ereğli Belediyespor Antalyaspor mücadelesinde.
111. dakika içerisindeyiz. Sol kanatta bir boşluk. Birkan. Birkan ortası ceza alanı içerisinde bir tehlike, top az farkla dışarı gidiyor. Şimdi bir tehlike olabilir. Koray topla buluştu. Ceza alanı içerisinde Koray vurmadan önce son anda savunma araya giriyor. İtirazlar var. Koray penaltı bekliyor. Ama Koray Gençerler devam diyor bu pozisyon sonrasında. Ve şimdi de Antalyaspor yeniden atak geliştirmeye çabasında. Bu kez Sergen yerde. Hakemin eli yine cebine giriyor. Muhammed Emin sarı kartı görüyor. Ve bu arada sarı kart sonrasında da karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor Koray Gençerler. Antalyaspor, Karadeniz Ereğli Belediyespor'u deplasmanda 3-2 galip ayrılıyor ve turu geçiyor.